Arkadaşlar, en çok sıkıntı yaşadığımız yerlerden birisi de L parktır. Paralel parktan çıktım. Önümde araç yoksa düz gidebilirim. Önümde araç varsa sol sinyalle beraber sarı çizgiyle küçük dubalar arasına girdim. Gördüğünüz gibi son dubanın etrafından sol sinyalle döneceğim arkadaşlar. Döndüm ve döner dönmez aracım karşıyı görünce verdim sağ sinyali. Artık L parkı hizalayıncaya kadar geniş bir dönüş yaptım. Burada ne kadar geniş dönerseniz hizalamanız o kadar kolay olur. Peki L parkta hizalamak derken neyi kastediyoruz? Nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar yerdeki çizgiyi görüyorsunuz. Yerdeki beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Yerdeki beyaz çizgiye mümkün olduğunca yakın olacaksınız. İki duvar arasındaki yolu ortalayacaksınız. Bunu ortalayabilmenizin en önemli faktörü şudur. Nasıl kontrol edeceğim? Geldim, durdum. Şu an ortalı. Peki nereden teyit edeceğim kendimi? Şu camımı bir açayım. Telefonu aldım. Yukarıki aynaya bakın arkadaşlar. Aşağıdaki beyaz çizgiyle tekerlek arasındaki mesafe yaklaşık bir karış. Gayet güzel bir hizalama olmuş demektir bu. Yani yol ortası. Birinci hedef tamam. İkinci hedef neresi? Aynanın dış ucuyla, plastik ucuyla duba arasındaki mesafe dört parmak kalıncaya kadar ilerliyoruz. Nasıl yani? Şöyle. Hiç direksiyonla oynamıyoruz arkadaşlar duba hizasını alırken. Bakın dört parmak girecek kadar görüş açınızla. Şimdi görüş açısı olarak şudur. Biraz daha ilerleyelim. Şu. Heh, kamerada da gösterme imkanım oldu. Dört parmak. Şimdi gördüğünüz gibi görüş açısı olarak diyorum, altını çiziyorum. Ayna ileride, duba geride gözüküyor değil mi? Evet. Şimdi birinci hedefimiz yol ortalamaktı. İkinci hedefimiz dört parmak olarak ayna ile dubayı hizaladık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi sağ tarafa gireceğimiz için ilk önce direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Yaptık. Sağ elimizi çektiriyoruz ki direksiyon oynamasın, hizalarımız kaymasın. Tam sağ yaptıktan sonra geriye aldık. Önce freni bıraktık. Burada hafif rampa olduğu için araç ileriye kayabilir, endişe etmeyin. Debriyajı yavaşça kaldırıyoruz. Burada ilk bakmamız gereken yer aracın burun tarafıdır. Neden buruna bakacağız? Aracın burnu uzun olduğu için köşedeki dubaya değecek mi değmeyecek mi diye bakıyoruz. Baktık, değmedik. Değmediğimize emin olunca direkt bakmamız gereken sağ üst ayna. Sağ üst aynaya baktık. Köşedeki dubaya değecek mi diye, değmeyecek mi diye bakıyoruz. Baktık ki değmedik.
Girmeye devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Alana girdik. Şimdi yukarıdaki aynadan bakarak, yukarıdaki aynadan daha geniş gördüğümüz için yukarıdakini tavsiye ediyorum. Dubalarla araç birbirine paralel olduğunda duracağız. Şimdi dikkat ettiyseniz paralel oldu, durdum. Peki hocam ben bunu nereden teyit edeceğim? Sağ aynaya baktım, paralelliği teyit ettim. Soldan da baktım, teyit ettim. Peki ben bu paralellik meselesini anlamıyorum. Olabilir, anlayamayabilirsin. İkinci hedef direkt karşıyı görmek. İkinci direkle araç birbirine doksan derecelik açıyla düzse bu park tamamdır. Yani düzleme meselesi tamamdır. Peki bunu da anlayamadım. Ne yapacağız hocam? Üçüncü hedef şu köşedeki duba, gördüğünüz gibi şöyle görüş açısı olarak ayarlamaya çalışıyorum. Heh, tam köşede gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam köşede gördüyseniz bütün hizalarımız, yani aracın park alanına düzlüğü tamamlanmıştır. O zaman direksiyonumuzu düzler, freni bırakır, yavaş yavaş geriye girmeye devam ederiz. Nereye kadar? Soldaki aynamız birinci değil ikinci dubayla aynı hizaya görüş açısı olarak geldiğinde dururuz. Durduk. Kontrollerimizi yine yukarıki aynalardan yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman tamam der, boşa alırız. Dışarıdan onay gelince artık çıkış için hazırlanırız. Peki çıkışı nasıl yapacağız? Çık dediler. İlk önce sinyalinizi verin arkadaşlar. Burada asıl sıkıntı şu. Sinyali vermeden hazırlık yapılır. Ondan sonra da hareket başladığında sinyal görülmediği için kalınır. Sinyal hatasından. Önce sinyali verdik. Önce sinyal, sonra hareket. Önce sinyali verdik. Debriyajla yavaş yavaş çıkıyoruz. Nereye kadar çıkıyoruz? Sağdaki siyah başlı dubayı kapı ortasında görünceye kadar geliyoruz. Gördüm, durdum. Oldu ki çok geçtiniz. Nasıl yapacağız? Diyelim ki örnek göstereyim. Fazla geçtim. Zaten rampa olduğu için, hafif bir rampalık olduğu için debriyaja basılısınız zaten. Durmak için bastınız. Her duruşta debriyaja basın. Bastık. Freni bıraktık. Araç eğer ki yerde bir çukur falan yoksa geri kayacaktır zaten. Kaydı, durduk. Tam ortada gördük. Frenle durduk. Tam sağ yaptık. Fren, önce freni bıraktım. Debriyajla yavaş yavaş çıkıyorum. Burada çıkarken yavaşça debriyaj kontrolü önemli. Bir, öndeki dubaya bakıyorum. İki, sağdaki aynadan köşedeki dubaya bakıyorum ki değmeden çıkabileyim diye. Hem duba hem ön baktım, ikisinden de çıktım. Şimdi peki nasıl olacak? Yol düzlenmeye başladı. Düz gördüğümde direksiyonu düzledim.
Ve durdum. Durdum, durdum çünkü dışarıda iki tane hocam vardı. Arkadaki hocalarım paralel parkta iner, L park çıkışında binerler. Yolu düzledim. Direksiyonu da düzledim. Durdum. Hocalarımı aldım. Kalkışta sol sinyalinizi verin arkadaşlar. Buradaki sol sinyal sizin can damarınız. Lütfen buna dikkat edin. Sol sinyali verdim. Hocalar da bilmişti zaten. Hadi kalk komutuyla beraber yavaşça kalkıyorum. Önünüz bu şekilde boş diyelim. Dümdüz ilerleyin. Oldu ki önünüz dolu. Nereden gideceğiz? Sol yaparsınız. Alandaki dubaların hiçbirine değmeden manevranızı yapar. Soldan devam edersiniz. Oldu ki dubalara yakın gittiniz diyelim arkadaşlar. Herhangi bir dubaya gördüğünüz gibi değdiniz. Sınavınız iptal. O yüzden sola geçtiğinizde giderken lütfen şeridinizi kontrol edin. Buraya geçtik. Giderken bizim şeridimiz neresiydi? Sağ şeritti. Sağ sinyali verdik. Her zamanki gibi trafik kontrolü için sağdaki aynaya baktık, kimse yok. Önce şeridimize geçtik. Sonra hemen sol sinyali verdik. Sola döneceğiz teslimat için. Bu yol çok tehlikelidir. Buraya dikkat edin. Kamyon, tır, otobüs sınavı, motor sınavı aynı gün bu yoldan yapılır. Sivil araçlar da gelir geçer. O yüzden tali yoldan çıkan biz olduğumuz için mutlaka yolu kontrol edeceğiz. Gelen varsa durduk, bekledik. Tekrar kontrolümüzü yaptık. Sağımızı, solumuzu. Ondan sonra debriyajla yavaş yavaş çıkıyoruz. Önümüzde bazen araçlar park etmiş olabilir. Ona da dikkat ederek geniş bir dönüş yapıyoruz. Sola dönüşler geniş olur biliyorsunuz. Döndük, hemen sağ sinyalimizi verdik. Dur tabelasının hemen altında yaya geçidi var arkadaşlar. Yaya olur, araç olur. O yüzden dikkatli olun. Biz yine tali yoldayız. Ana yola çıktığımız için yolları kontrol ediyoruz. Kontrolsüz sakın çıkmayın ve sağa döndüğümüz için bu sefer dar açıyla dönüp artık park alanına yanaşıyoruz. Önümüzde sınav aracı varsa mutlaka arkasında durmamızı isteyecekler. Takip mesafesini görüp görmediğimizi anlamak için. Araç ilerlerken debriyaja basın. Araç boşa çıktı zaten. Frenle yavaş yavaş ilerleyin. Duran araçla takip mesafemiz neydi? Tekerin yere değdiği yeri görüp duruyoruz arkadaşlar. Durduk. Artık teslimat. Boşa aldık. Kontağı kapattık. El frenini çektik. Düğmeye basmadan cart diye çektik. Kemer çıktı. Sınav bitti. Arkadaşlar şunu unutmayın. Sınav kemer takılınca başlar, kemer takılınca biter.
Sakın kemerinizi çıkartmadan ben nasılsa güzergahı gezdim, parklar çerez diye düşünmeyin. Ya da parklardan korku, korkuyorum ama yirmi beş metre çerez, nereyi hafife alırsanız genelde orada kalırsınız. Lütfen sınavda hiçbir yeri hafife almayın. Çünkü her yer bir bütün, sınav bir bütündür arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmayın.